Bugün Growtopia Türkiye'nin en büyük serverındayız ve Dirt to yüz Blue Gemlock yapacağız. yüz Blue Gemlock olmasa da şu an karar verdim. Hesabımızın adını sıfır to yüz Blue Gemlock koyuyorum ve zaten server bizimle Türkçe bir şekilde konuşmaya başladı. Oyuna her yeni başlayan kişide olduğu gibi bize de başlangıç paketi verildi. Bu paket sayesinde her oyuncu oyuna yirmi World Lock, iki yüz Sugarcane, bir pickaxe ve bir tane de Digger Spade ile başlıyor. Biliyorsunuz ki Digger Spade her şeye tek atıyor ve ben de bunu kullanacağım bol bol. Elimdeki yüz altmış dokuz Sugarcane'in hepsini kırdıktan sonra size bir sürprizim var. Sürprizimize geçmeden önce size bir çekilişten bahsetmek istiyorum. Videoya like atıp kanala abone olduktan sonra yorumlar kısmına Grow I D'nizi ve World Name'inizi yazarak herkese yirmi Diamond Lock verdiğim, ilk on yorum atana ise otuz Diamond Lock verdiğim çekilişe herkes katılabilir. Hazır Sugarcane'leri kırmaya devam ediyorken muhtemelen hepinizin haberi vardır ama ben yine de söyleyeyim. Private serverımızın kendine has bir pazar bölümü var ve bu pazar bölümü sayesinde normal oyuncularımız da, moderatörlerimiz de, en yüksek yetkisi olan insanımız da, hatta server sahibi olan ben bile oyunu oynayarak para kazanabiliyorum. Bu sistem normalde diğer serverlarda şu şekilde çalışıyor. Server'ın sahibi server üzerinden item, moderatör, community manager gibi yetkiler satıyor ve server sahibi sürekli olarak para kazanıyor. Biz de buna şöyle bir şey bulduk. Şunun şurasında on yedi bin oyuncumuz var neredeyse. on yedi bin oyuncunun hepsini de bize bağlayıp para kazanmamıza gerek yok zaten. Biz sadece yeni itemler çıkartalım, sürekli oyunu güncelleyelim. Oyunu güncellemek için de gerekli kaynağı zaten yetki satışlarıyla sağlayacağız. Bu şekilde düşünerek Discord serverımıza pazar bölümünü kurduk. Ve tam olarak bilmemekle <laughs> beraber yaklaşık bir seneden fazla bir süredir pazar sistemimizin açık olduğunu düşünüyorum. Pazar sistemimiz sayesinde Discord sunucumuzdaki her bir kişi, oyunu oynayan her bir oyuncu oyunda kaptığı dünyaları, kastığı itemları, geliştirdiği itemları gerçek Türk lirası ve gerçek Growtopia'daki World Lock, Diamond Lock karşılığında satabiliyor. Tamamen serbest piyasa. Ben size bunları anlatırken bayağı bir zaman geçtiği için pinball'ları bitirdik sayılır ve sıradaki taktiğimize geçeceğiz şimdi. Ona geçmeden önce Atalay'ı arayacağım ve ondan tuhaf bir şey isteyeceğim. Şimdi Vocumera'yı görüntülü arayıp ondan bir dans videosu izleyeceğim. İ- isteyeceğim. Bu arada bu telefonun kamerası asla çalışmıyor. <laughs> Çok komik gözüküyor lan. Açsana orospu. Kapattı mı? Lan aç. Senin WhatsApp'ın bozuk lan. Tamam. Şey, bana bir dans ederken videonu atsana, bir şey için lazım. Oğlum çok önemli bir konu. Tamam bekliyorum, hadi öptüm. <laughs> altmış altı bin gems bize yeter, o yüzden şimdi özel itemlar çıkartan Geigerlerimizi alacağız. Sonra oradan çok güzel itemler çıkıyor değil mi? Şu sıralar serverda Geiger'le item aramak çok mantıklı çünkü bir zamanlar oyuna ilk geldiğinde yüz elli liralardan satılan ama şu anda iki T L fiyatı olan Viams Katana gibi, Kijoin tareti gibi acayip güzel itemler çıkabiliyor. Sonra isterseniz bunu oyunda kullanabiliyorsunuz, isterseniz sıkılırsanız vesaire pazar bölümünde satabiliyorsunuz. Biz de o yüzden şu an onu yapıyoruz. Maalesef bok çıktı. Ama sıkıntı yok, zaten Geiger'in şarjı tekrar dolacak ve tekrar özel item aramaya başlayacağım. Kesinlikle kendi emeğimle gidip mutlu blok aldım ve birazcık daha gems kastım. Şimdi bu mutlu blokları kıracağım ve sonra Geiger'de tekrar şansımı deneyeceğim. Yeteri kadar blok kırdık. Şimdi tohumları ekiyoruz ve Geiger arayacağız. Bunu ararken içimde gerçekten çok büyük umut vardı. Böyle işte Dragon Phoenix falan bir şey gelecek diye bekliyordum. Neyse bir arayalım. Bu arada yedi yüz saattir video çekiyor olduğum için biraz kafam karıştı. O yüzden böyle bir kırmızıyı geziyorum, bir sarıyı geziyorum, bulamıyorum falan. Bu arada siz de like atarsınız ya. Like atın ya. Dear John Traktör yani fena değil. En azından ilk çıkan şeyden daha iyi ve farm yaparken işime yarayacak. Videoyu buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. İkinci bölüm veya daha fazla Growtopia videosu için videoya like atarsan çok sevinirim. Zaten atmışsındır ama ben öyle bir hatırlatıyorum işte. <laughs> Görüşmek üzere.